Bursa'da sosyal yaşama renk katan Büyükşehir Belediyesi, dünyada tek olan minyatür dokuma tezgahı koleksiyonu sergisine ev sahipliği yapıyor. Denizlili dokumacı bir aileden gelen ve otomotiv sektöründeki iş hayatını noktaladıktan sonra kendine ilginç bir hobi seçen 75 yaşındaki Abdullah Yurtsever'in minyatür dokuma tezgahları koleksiyonu Merinos Tekstil Sanayi Müzesi galeri alanında ziyarete açıldı. Bir dönem kara tezgahların dokuma seslerinin sokaklarda yankılandığı Bursa'da şimdi mini tezgahların sesi duyuluyor. Ünlü dokuma tezgahlarının el yapımı birebir minyatürlerini görebileceğiniz sergi Eylül ayına dek Bursa Müze Galeri alanında ziyaretçilerini bekliyor.